Kalıcı penis büyütmek mümkün mü? Evet, bu hastalarımızdan en sık gelen sorulardan biri. Kalıcı penis büyütmek mümkün. Zaten daha önceden de mümkün olduğunu defalarca söylemiştik ancak bizim bu ameliyatlardan sonra temel çekincemiz hasta memnuniyeti ve estetiği üst düzeyde tutmak. Dolayısıyla yaptığımız diğer ameliyatlarda farklı teknikler ve ameliyat sonrası uygulamalarla her ne kadar bu beklentileri yüksek oranda karşılamış olsak da artık tüm dünyada daha sık uygulanır hale gelen penis cilt altı implantlarla sağ üst köşede nasıl bir şey olduğunu görmektesiniz. Çok kısa süren işlemlerle hem kalıcı penis kalınlığı sağlamak hem penis uzatmak mümkün. Tabii ki bu işin uzman cerrahlar tarafından tecrübeli ellerde yapılması gerekiyor. Bunun neticede önemli bir cerrahi olduğu unutmamalı. 30 dakikalık operasyonlarla çok başarılı sonuçlar elde edebilmekteyiz. Eğer sorularınız varsa lütfen benimle iletişime geçin.